Arkadaşlar merhaba. Bu videoda GWIND Enerji'nin 2022 yılı birinci çeyrek finansal sonuçları ile ilgili bilgileri sizlere aktarmaya çalışacağım. Bu videoda anlatacaklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak satmak sizlerin takdiri. Şirket haberlerini takip etmek için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı da unutmayın arkadaşlar. GWIND Enerji en son işlem fiyatı hissenin 7.53 TL, halka açıklık oranı %30 arkadaşlar. Şirketin ödenmiş sermayesi 534 milyon 791 bin TL arkadaşlar. Piyasa değeri defter değeri oranı 3.91, fiyat kazanç oranı da 11.66. Son açıklanan bilançoda arkadaşlar öz kaynaklar 1 milyar 29 milyon TL idi. Bir önceki bilanço döneminde şirketin öz kaynakları 997 milyon TL idi. Yani bir bilanço döneminde yaklaşık 32 milyon TL kadar öz kaynaklarını artırdı. Geçtiğimiz yılda arkadaşlar ilk çeyrekte şirketin öz kaynakları 835 milyon TL idi. Yani bir yıllık süreçte de yaklaşık 190 milyon TL'lik öz kaynaklarını şirketin artırdığını görüyoruz. Net kâra baktığımızda çeyreklikte 182 milyon TL net kar açıkladı. Yani GWIND Enerji'nin şu ana kadar açıklamış olduğu en iyi kar rakamı bu arkadaşlar. 182 milyon TL çeyrekteki kar. Net satışlarına baktığımızda çeyreklikte 290 milyon TL'lik net satış yapmış. Açıklanan bu net satış rakamı da arkadaşlar şu ana kadar şirketin yapmış olduğu en iyi çeyreklikteki net satış rakamı. FAVÖK rakamı da aynı şekilde 256 milyon TL ve şu ana kadar şirketin açıklamış olduğu en iyi FAVÖK rakamı arkadaşlar. Bir önceki bilançoda FAVÖK 177 milyon TL'ymiş. Son bilançoda FAVÖK 256 milyon TL olmuş. Bir önceki bilançoda net satış rakamı 209 milyonmuş. Son bilançoda 290 milyon TL olmuş arkadaşlar. Ak Yatırım'ın günlük bülteninde GWIND Enerji'nin finansal sonuçları ile ilgili güzel bilgiler var. Bu videoda bu bilgileri de sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. GWIND 2022 birinci çeyrek finansallarında halka arzdan beri en yüksek satış, FAVÖK marjı, serbest nakit akışı ve en düşük borçluluk seviyesine ulaştı. GWIND 2022 birinci çeyrek finansallarında 182 milyon TL net kar açıkladı. Geçtiğimiz yıl aynı dönem 8 milyon TL, 2021 yılının tamamında da 171 milyon TL net kar açıklamıştı. Net kardaki büyüme güçlü operasyonel sonuçlar ve kısmen de finansal ve diğer giderlerdeki düşüşten kaynaklandı. Satışlar yıllık bazda %220 oranında büyüme ile 290 milyon TL'ye yükseldi. Elektrik satış hacimlerindeki artış, yüksek spot piyasa elektrik fiyatları ve Ortalama TL dolar kurundaki yıllık bazda %89'luk yükseliş gelirlerdeki büyümenin ana nedenleri olarak öne çıktı. Şirketin elektrik üretim hacmi Taşpınar RES'in bu çeyrek tam kapasite katkı vermesi ile yıllık bazda %20 yükseliş ile 205 gigawatt saate ulaştı. Spot elektrik fiyatları yılın ilk çeyreğinde ortalama 102 dolar megawatt saat seviyesinde oluşurken geçen sene ilk çeyrek ortalaması 41 dolar megawatt saat ve 2021 yılı ortalaması da 55 dolar megawatt saat seviyesindeydi. Yani geçen yıla göre arkadaşlar baktığınızda spot elektrik fiyatlarında iki kat neredeyse bir artış var arkadaşlar. Ve şirket ayrıca ton başına 6-7 euro ortalama satış fiyatı ile arkadaşlar ve yaklaşık 50 bin ton hacim ile 5.2 milyon TL karbon satış geliri elde etmiş. 2021 ortalaması da arkadaşlar ton olarak 2 euroymuş. Yani geçen yıla göre de burada 3-3,5 katlık bir artış var arkadaşlar. Ton başına 2 eurodan 6-7 euro seviyesine gelmiş arkadaşlar karbon satış fiyatı. Geçen sene aynı dönemde 2.3 milyon TL karbon geliri elde edilmişti. Karbon satış gelirleri toplam satışların yaklaşık %2'sini oluşturdu. FAVÖK yıllık bazda %260 artış ile 257 milyon TL'ye ulaşırken operasyonel kaldıraç sayesinde gelirlerden daha yüksek büyüme gösterdi. FAVÖK marjı halka arzdan beri en yüksek seviye olan %88,5'a ulaştı. Geçtiğimiz yıl aynı dönem %78,8 seviyesindeymiş bu rakam. Şirket ortalama 102 dolar megawatt saat elektrik satış fiyatına ulaşırken nakit maliyet kalemleri 12 dolar megawatt saat seviyesinde gerçekleşti. Yorum olarak da arkadaşlar şirketin satış ve FAVÖK'ü sırasıyla beklentimizin %6 ve %15 üzerinde gerçekleşti. Pozitif sapma kısmen hacimlerin daha yüksek gerçekleşmesi, kısmen de operasyonel giderlerin tahminlerimizden daha düşük gerçekleşmesinden kaynaklandı. Her ne kadar dünkü seansta hisse endeksi %6 oranda yenmiş olmasına rağmen güçlü büyüme, marj iyileşmesi ve borçluluğun gerilemesi nedeniyle piyasanın sonuçlara güçlü olumlu tepki vermesini bekliyoruz. Güçlü sonuçların ardından 2022 FAVÖK beklentimizi %6 yukarı yönlü revizyon ile 60 milyon dolara yükseltiyoruz. Hisse 2022 tahminlerimize göre oldukça cazip FD FAVÖK oranı 4.7 çarpanı ile işlem görüyor. Borçluluk iyileşmeye devam ediyor. TL'nin değer kaybına rağmen güçlü nakit akışı sayesinde şirketin net borcu 2021 sonu 489 milyon TL seviyesinden 2022 birinci çeyrek sonu itibariyle 263 milyon TL seviyesine düştü. Şirketin döviz açık pozisyonunun da 52 milyon TL'ye gerilediği belirtilmiş arkadaşlar.
Ve raporun sonunda şöyle bir yasal uyarı var. Sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir diye de belirtilmiş arkadaşlar. GALATAWIND Enerji'nin finansalları ile ilgili bu bilgileri sizlerle de paylaşmaya çalıştım. Bu videoda anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak satmak sizlerin takdiri. Şirket haberlerini takip etmek için kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.